Şimdi topuk kemiği kırığıyla ilgili bazı sorular geliyor. Topuk kemiği dediğimiz kalkaneus'tur. Aslında üstünde talus da var ama asıl topuk kemiği denilen kalkaneus kemiği kırığıdır ve kalkaneus ayağın en büyük kemiğidir. Şimdi kalkaneus kırığı özellikle yüksekten düşmeler sırasında kırılır. Yani bir burkulma sırasında filan kalkaneus'un kırılma ihtimali çok düşüktür. Yüksekten düşme sırasında, işte merdivenden atlama gibi bir ters basma sırasında, yani bir yüksek enerjili bir darbenin gelmesi gerekir. Bazen de kalkaneus trafik kazalarında kırılabilir. Ayağı konsol bölümüne ön tarafa dayadığınızı düşündüğünüzde ani bir çarpmanın etkisiyle vücudun ivmesiyle ön tarafa çarpan ayak topuk kemiği kırığına, <clears throat> kalkaneus kırığına yol açmış olabilir. Kalkaneus aslında zor kırılan bir kemiktir ama kırıldığı zaman da maalesef ki içindeki süngerimsi kemik dokusunun fazla olmasından dolayı çökmeye ve aniden yassılaşmaya çok müsait olan bir kemiktir. Bu nedenden dolayı kalkaneus kırıkları önemlidir. Bazıları cerrahi tedavi edilmesi gerekir, bazıları alçıyla tedavi edilmesi gerekir. Bunda belirleyici olan çok faktörler vardır ama bir iki tanesini söyleyeyim. Mesela eğer eklem içi parçalarda çökmeler varsa bu daha ziyade ameliyatla tedavi edilmeyi gerektiren bir kırık tipidir. Bazen de o kadar çok parça vardır ki yani resmen bir kemik torbası haline gelmiştir kalkaneus. O zaman da yani şimdi tek tek bu parçaların birleştirilmesi mümkün değildir ameliyat sırasında. O zaman da daha basit yöntemlerle, işte alçı yöntemiyle veyahut da dışarıdan yerleştirilen tellerle daha açmadan kırığı, bu tip cerrahi tedavi yöntemleri gerekebilir. Bazı durumlarda kalkaneus'taki kırık eklemi ilgilendirebilir ama ciddi bir çökme yoktur. Bu durumda biz genelde alçıyla tedavi ederiz ama alçıyı da işte yakın takip etmek gerekir ki çökme falan olur mu zaman içerisinde diye. Bu nedenden dolayı kalkaneus kırığının tedavi yöntemleri farklıdır. Kalkaneus kırığındaki cerrahinin komplikasyonları, problemleri olabilecek bir yerdir. Bunlardan bir iki tanesi mesela oradan geçen bir sinir vardır, sural sinir denilen. O sinire dikkat etmek gerekir. Çünkü eğer o sinir hasar görecek olursa ayağın bir bölümünde kalıcı veya geçici his kaybı meydana gelebilir. Bir motorda bir kayıp olmaz, yani yürümeyle ilgili falan bir sorun olmaz ama hisle ilgili bir sorun meydana gelebilir. Ayrıca bu kalkaneusun üstündeki topuğunuza böyle dışarıdan dokunursanız görürsünüz. Yani üzerindeki cilt ve yumuşak doku son derece hassas ve zayıf bir dokudur. Oraya yerleştireceğiniz implantlar da iyileşme problemine yol açıp yara açılmalarına, yara iyileşmesine gecikmelere yol açabilirler.
Kalkaneus aslında çok iyi kaynayan, hızlı kaynayan bir kemiktir. Ancak enfeksiyon ihtimali olabilecek bir kemiktir bu yara sorunundan dolayı. Onun için çok dikkat etmek gerekir ve kapatma, yani ameliyattan sonraki dönemde de, takip döneminde de, kapatma sonrasındaki dönemde de bunu takip etmek gerekir. Ameliyat sonrasında genelde işte bir geçici bir süre 2-3 hafta bir üstlerine basmama dönemi olur. Ondan sonra yavaş yavaş kısmi üzerine basma imkanı verilir. Alçıyla yaptığımız tedavilerde ise ortalama 4 ila 6 hafta civarında alçıda kalır ve bu dönem içerisinde mümkün olduğu üzerine basmamaya yöneliriz. Kalkaneus kırığı iyileşmesi kolay olan ama cerrahisi ve takibi son derece önemli olan bir kırık tipidir. Ve zaman içerisinde ne kadar iyi yapılırsa yapılsın eklemdeki bozulmalardan dolayı zaman içerisinde ilgilenen o subtalar eklem dediğimiz eklemin aşınmasına, problem oluşturmasına yatkın bir kırık tipidir. O nedenden dolayı dikkatli olunması gerekir.